Evet, adaçayı bizim bu bölgede yetişen, hatta Türkiye'nin birçok yerinde yetişen adaçayı. Samsun'da ticari olarak tarlada üretiliyor. Çanakkale tarafında üretilen tarlalar var. Adaçayı tarlaları. Bunu şu anda çiçeklenmeye geçti. Normalde çiçeklenme olmadan biraz daha yumru gibi, yani şeydi, toplu gözüküyordu. Bunun kullanımı gayet kolay. Yine yapraklarını şöyle dallarını topluyorsunuz. Kurutuyorsunuz. Gölgede bir yerde kuruttunuz. Daha sonra yapraklarını ufalayın. Çay yapın. Yani normal çay gibi demleyerek tüketebilirsiniz. Kuruduktan sonra herhangi bir nemli ortam olmadığı sürece zararı olmuyor. Uzun süre saklayabilirsiniz. Çeşitleri var. İşte tıbbi adaçayı vesaire adaçayları. Bizim burada tarlalarında çok rahat bulabileceğimiz bir tür. Şu anda ben bunu tek kök olarak ektim ve yayılımı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kendi kendine yayılma potansiyeli çok yüksek. Yani nasıl diyeyim, köfün kadar oluyor. Böyle şu seviyelerde olabiliyor. Tarlanın diğer kısımlarında var. Onlar diz boyunu geçtiler diyeyim ben size. Kapladıkları alanda 1 metrekare neredeyse var. Bu biraz kıyıda kaldığı için bu şekilde. Diğerleri bundan daha büyük. Bunun çoğaltması nasıl dersiniz? Dediğim gibi kendisi köklenip çoğalabiliyor ama kendiniz de şu şekilde herhangi bir dalını kırıp nemli bir toprağa, kumun içine gömüp, ya kış vakti tabii ki, şu anda değil artık çiçeklenmeye geçmiş. Kış vakti toprağa gömüp yani bahara kadar bu şekilde nemli kalmasını sağlarsanız, soğuk ortamda da değil, köklenme gerçekleşecektir. Rahat köklenen, kolay köklenen bir tür. Tohumundan vesaire üretimler de yapılıyor ama ben hiç bunun tohumunu almadım. Yani çiçeklenmeden sonra tohum zaten bırakıyor. Ama dediğim gibi tohumunu almadım. Benim için en kolay yol şu şekilde kökünden dalını alıp bir yere sokmak. Tabi bu dal elinizde varsa bunu bu şekilde toprağa gömüp biraz bir kısmını açıp soyup toprağa gömüp oradan da köklenme sağlayabilirsiniz. Yine kış vakti yapacağımız olay. O şekilde de çoğaltmanız mümkün. Kurutup yani satışını da yapabilirsiniz. Ben askıya astım kurutup bir demet kendim için. Kendisi de çok su istemiyor. Çok rahat susuz ortamda yetişiyor ki ben sulamıyorum. Bunu da sulamıyorum. Diğerlerini de sulamıyorum. Ama kendi kendine çoğaldığını zaten şeklinden, renginden de şu anki durumunu görüyorsunuz. Herhangi bir kaybımız olmadı ektiklerinden. Köyden de getirdim. Farklı bir cins. Burada Bahçem denilen bir yer var. Çiftçi Eğitim Merkezi. Oradan temin ettiğim bir tür. Köyden getirdiğim, gerçek dağdan getirdim yani adaçayı var. O daha büyük olan dediğim o zaten. O bayağı bir büyüdü.
Susuz ortamlarda çok rahat yetişiyor. Tabi sulayabilirsiniz. Tercih meselesi. Kendinize bir kök bile bir aile çok rahat yetebilir. Yani düzenli baktığınızda, bunu budadığınızda daha fazla filiz verecek her sene. Yani bir kökünüz bile evin ihtiyacını karşılar.